Selamünaleyküm herkese. Hayırlı hafta sonları. Bugün harika bir hava var. Gerçekten İstanbul'da hani yazı aratmayacak bir hava var. Biz de değişiklik olsun dedik. Nereye gidiyoruz? Atatürk Havaalanı'na Millet Bahçesi yapmışlar.
Millet Bahçesi olmuş. Evet.
Millet Bahçesi olmuş. Oraya gidelim dedik. Hani ne olduğunu, içerisinde ne olduğunu tam olarak bilmiyoruz. İçeriğini bilmiyoruz. Sadece parklar, bahçeler, oturulacak yerler olduğunu biliyoruz. Biz
Biz de termosumuza çayımızı koyduk. Güzel havanın da tadını çıkaralım dedik. Değerlendirmiş oluruz aynı zamanda.
aynen öyle.
Hem de merakımızı gidermiş oluruz. Gerçekten gidilecek bir yer mi?
Bakalım, yanlış yoldan girdim. Geri geliyorum.
<laughs>
Olur böyle şeyler. Şuradan girelim.
Evet öyle. Toparlamak gerekirse <laughs> biz Millet Bahçesi'ne gidiyoruz.
Hadi hep beraber gidelim.
Eski havalimanı yerine yapılmış herhalde, değil mi?
Evet gülüm.
Eski havalimanı yerine yapılmış. Size de çekmek istedik.
Atatürk Havaalanı.
<laughs> Size de çekmek istedik.
Hı? Size de çekmek istedik.
Hadi.
Hı? <laughs> Hadi hep beraber gidelim.
Hadi hep beraber gidelim.
Hı? Size de çekmek istedik.
Biz Millet Bahçesi'ne girdik şimdi girişten.
Bizi karşıladılar.
<laughs> Bizi karşıladılar. Tanıtım günleri varmış herhalde. Değil mi? Etkinlik alanı gibi bir şey.
Evet. Biz de hemen Rizeli karakterine büründük. İmkanı var mı ya? Bizi karşılamaya gelmişler. <laughs>
Evet, şimdi girdik. İlerliyoruz. Arabayı park edeceğiz.
Vallahi gidiyorum ama hiçbir şey yok. Nereye gittiğimi de bilmiyorum şu anda. Tanıtım ofisi. Kalabalığı takip ediyorum şu anda.
Evet, şu an sürü psikolojisiyle devam ediyoruz.
Sürü psikolojiye gidiyorum vallahi hiç. Yoksa bir şey bildiğimden değil yani.
Ama bayağı kalabalıkmış, baksana arabalara. Park halindeki arabalar epeyce var.
Normal gülüm.
Şurada.
Baksana uçaklar da var orada.
Evet.
Bayağı bir. Burası Bakırköy, Florya.
Yeşilköy.
Yeşilköy.
Evet, bak <laughs> diye değil, Yeşilköy.
Bakırköy ama.
Yeşilköy Millet Bahçesi diye yazınca navigasyon aslında doğru adrese getiriyor. Biz havalimanı, Atatürk Havalimanı Millet Bahçesi diye yazdık. Bizi eski havalimanı yönüne götürdü. Oradaki güvenlik arkadaş sağ olsun bir 10 dakika daha mesafeniz var dedi. Navigasyonu Yeşilköy Millet Bahçesi diye yazınca doğru adrese gelmiş oluyorsunuz. Haberiniz olsun.
Nereye park edelim?
Bu bilgiyi de vermiş olalım.
Keşke şuradan girseydik kalabalık.
Giriş yeri var mı? Nerede giriş?
Baksana her yer var. Gidelim bir yere park edelim arabamızı.
Neyse şuradan dönüş vardı ileride. Biz park yerimizi zor da olsa bulduk. Tabii ki girişe biraz yürüme mesafesinde.
Girişin neresi olduğunu bilmediğimiz için problem yok bence.
Kalabalık, sürü psikolojisine devam ediyoruz Mehmetciğim. Kalabalık nereden gidiyorsa oradan devam.
Aynen devam.
Devam ki. Evet.
Oldukça kalabalık ama.
Evet, bayağı kalabalık ama hava gerçekten çok güzel. Bence bizim gibi herkes değerlendirmek istemiştir.
Bir de henüz buranın içeriğini kimse bilmediği için bizim gibi herkes de bence yeni geliyor.
İlk defa geliyoruz biz de.
Herkes keşfetmek amaçlı geliyor bence.
Evet.
İçeriye giriş yaptık. Hemen bizi Rize tanıtım günleri karşıladı. Sahnede bir tane abi var. Üzerinde önlükle. Abiyi çok amaçlı kullanıyorlar. Üzerinde hem önlük var, hem şarkı söyletiyorlar şu anda. Yine şöyle göstereyim. Oldukça kalabalık burası. Elimden geldiği kadar zaten neler olduğunu çekeceğim burada da. Topaç mı aldınız?
Evet, nasıl çevriliyor bu? Dur, dur bir dakika anneciğim.
Tut elinden aç şimdi. Evet o şekilde. Yanlış yaptın. Ver göstereyim ver.
Bak baba şimdi topaçı çevirecek, bekle. Çok güzel ahşap oyuncaklar var burada. <laughs> Anladım. Anlamam biraz zaman aldı. Hadi şimdi onu yerine tak.
Bak bak.
Gel bak. Evet.
Dedelerle topaççı gibi. Sen yapamazsın ama babacığım. Ustamı çekme. Selamünaleyküm ustam, kolay gelsin. Ne yapıyorsun? Kaşık mı yapıyorsun? Ne kadar var böyle?
Mermer sahan. 500 TL. Çok güzelmiş ama.
Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İskender Çarşısı'na
Şöyle tahta kaşıklar.
Yemek kaşıkları.
Evet abi burada yapıyor.
sevgili ustalarımız adına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum.
150 TL'ymiş. Çok güzel.
Ben Deniz Yunus Emre.
Cila.
Birbirinden güzel zanaatkarlarımız var efendim.
Ama sağlam çevir.
Burada Türkmen zanaatkarlarımız var.
Gücümüz yok.
Broşürlerimiz de var. Onları da takip edebilirsiniz.
O kadar.
Tam alt katta, hem üst katta
<laughs> Kahve oldu.
Evet, çok güzel.
çok kıymetli sanatçılarımız var. Farklı olanlar buyursunlar efendim.
Gerçekten güzel el emekleri varmış burada.
Bir yandan gezebilirsiniz, ürünlerimize bakabilirsiniz. Burada aynı zamanda performans da yapılıyor.
Burada da telkariler varmış, el yapımı.
Efendim her zaman biz buralardayız.
Oh oh maşallah.
Buyurun gelin çayınızı için, ürünlerimizi görün ve nasıl yapıldığını merak ediyorsanız
Bak el yapımı telkariler var burada.
Çok güzel.
burada hepsini takip edebilirsiniz.
Evet.
Onlara da buradan sizin nezdinizde kocaman alkışlar gönderiyorum.
Şu içeride daha geniş bayağı standlar var.
Ustalarım selamlar. Haydi bakalım.
Anneciğim çok karıştırmıyoruz, tamam mı?
Sıkma kehri var. Pahalıdır bunlar. 2500 lira.
Renkleri de güzelmiş. Evet, şu ara hazır kocam Eşref Rüya'yı da takmış durumdayken.
Ha, tesbih çok taşıyorum ya.
Madem Rize cümlede, size okuyayım bir Rize havası. Hoş geldiniz, hoş geldiniz
Tesbih babacığım gel.
Çok güzel taşlar var.
efendim, hoş geldiniz. Dilimizin doldurun gençler.
Aa, çok güzel.
Evet, ben burayı çok beğenirim.
Hiç güzel çirkin ayırt etmiyorsunuz. Bence öyle mi değil mi yani?
Anneciğim ellemiyoruz. Bunlar çok çok hassas.
Vallahi her zaman bekleriz. Teşekkür ederim.
Düşerse kırılır fıstığım, tamam mı?
Bu ne gülüm böyle? Ha, pardon.
Çerezlik o. Tepsi çerezlik. Bu motiflerin hastasıyım ya. Ay. 6000 TL. Burası da antikacıymış. Çok güzel broşlar, yüzükler falan var. Şöyle. Eski olan her şey mi güzel olur ya? Vallahi eskiyi arıyoruz.
Antika babacığım bunlar. Bakabilirsin. Efendim? Burada baston babacığım. Nasıl? Yok babacığım. Baston bunlar. Gülüm. Çok harika bir
Evet, çok beğendim.
Gümüş.
<laughs>
Babacığım ellemiyorsun. Hiçbir şey ellemiyorum, tamam mı?
Şurada şamdan da varmış.
Nasıl? Bakabilirsin ama ellemek babacığım, tamam mı? Efendim? İran.
Tane at var. Oy 5 tane var diyor Hümeyra ya. 5 tane at var diyor ya. Aferin sana Hümeyra ya. Vallahi var ya. 10 numara 5 yıldızsın oğlum ya.
Elinize sağlık.
Çok sağ olun hocam.
Teşekkür ederiz.
Al Hümeyra.
Bak hediyem buymuş. Teşekkür ederiz.
Ay ay düşmesin ay.
Ay.
Hediyeleri senin adın ne tatlım?
Ben aldım hocam.
Ne?
Hadi gel.
Teşekkür ederim babacığım.
Fatma.
Hadi gel.
Ne demek?
Sağ olun, kolay gelsin.
Hocam kolay gelsin. Çok sağ olun.
Bakabilir miyim? Bakabilir miyim ben de? Orada senin adın yazıyor, biliyor musun? Kitap ayraçları. İp.
Kitabı vereceğim.
Hı hı. Deri ama 150 TL. Evet. Çok güzel defter var.
Geldi davulcular, geldi.
Pamuk kozasından ip yapımı.
Hoş geldiniz. Gidiyorum. Onlar bükül bükül yapıyorlar. Dut yaprağıyla beslenir. Bunlar Nisan-Mayıs ayında Türkiye genelinde 11 yıldız diye düşüyor. Devlet Kurumu Koza Birliği insanlara tohumu dağıtır. 30 gün boyunca kapalı alanlarda özel besi evlerinde beslenebilir. 10 gün ölme aşaması var. Sonra da bu kozayı 10 gün içinde dönüştürürler.
Orijinal yünden yapılıyormuş şu an.
Anne ben buradan burada yapmıştım.
Millet küpe.
Evet, şöyle etkinlik çadırı burada.
Maşallah. Kaç tane nüfus var Evet, brownie. Fiyatlar çok iyi.
Aa, evet, kaşar tost 70 lira diyor. Karışık 75. Evet, güzel. Bence zaten olması gereken bu etkinlik yerlerinde. Absürt fiyatlar dönüyor ya bazen. O zaman böyle etkinlik alanında tost yememin anlamı ne?
Nasıl?
Yani absürt fiyat ödedikten sonra etkinlik alanında olması gereken, aynen öyle olması gereken.
Sarıyer kola 30 lira bak. Markette 30 lira. Aynen.
Çünkü etkinlik alanı diyorsun. Zaten burada fiyatların cazip olması gerek ki insanlar buradan alışveriş yapabilsin.
Bakalım. Yöresel ürünler.
Rize yayık yağı diyor bak.
Hamsi yok mu hamsi?
Şurada süt ürünleri, sucuklar falan varmış. 5 Kasım'da başlamış. Bugün son gün mü?
250.
Şu ev yapımı baklavalar, sarmalar, karalahanalar.
Yani bak burada kaç tane
250 lira baklavası bu şekilde gelir.
10 tane paket yap ver abi ya. Parayı abi.
Tamamdır. Samet abi.
10 tane ver abi.
Buyurun buyurun.
Böyle koy da tadını alalım ha.
O kadar. Ben tellallık yaparım ha. Akşama kadar.
1 kilo geliyor mu?
Kavurma. Lezzetli. Tadına baktık şimdi. İkram verdiler.
Kavurma, hamsi tava, kara lahana çorbası, şöyle el yapımı tatlılar, Laz böreği. Güzel sarmalar falan var. Aşırı kalabalık bu arada. Şurada da pide çeşitleri var tabii ki. Kolay gelsin.
Sağ olun efendim, hoş geldiniz.
Sağ olun.
Buyurun efendim.
Bir kenarları dikişli.
Yo, o bize zor. Biz en basit hangisi?
En basiti şu, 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 şu.
Örümcek adamlı mı bu?
Yok, ha, örümcek adamlı. Ne kadar uçurmalar?
Tamam, bunu uçursana bize.
Tamam. 150, 200, 250.
Örümcek adam mı alıyorsun kıza?
Evet, ne alayım? Başka çocuk için var mı?
350 abla o.
Pembe var mı abi çocuk için?
Ama pembe yok abi.
Yok.
Ama şey, İBAN'la yollayabilirsiniz abla. Kocaman.
Biz alalım değil mi?
Evet, şimdi şu uçurtma alacağız Hümeyra'ya. Abi şunu çok güzel.
Hümeyra şaka mı yapıyorsun?
Çok güzel uçuruyordu.
Gel. Ne diyor?
Sen yap abi, yap sen. Sen yap. Uçurabilir misin? Bak abi yap, örümcek adamlı bak.
Gel bakalım şimdi. Ben şunu şimdi kurayım böyle. Gel buraya.
Geç, geç abinin yanına.
Ha. Şimdi var ya. Tut şunu. Ha. Şu tarafa doğru koş. Gel. Şöyle şöyle şuraya doğru. Dur. Dur ablası. Dur. Dur. Heh. Şimdi koş bakalım.
Şey, yanlış tutmadı mı?
Koş.
Yanlış tuttu galiba.
Koş. Koş koş koş. Hızlı koş. Kaldır kolunu.
Havaya kaldır anneciğim.
Dur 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 dur. Gel Hümeyra.
İpi sal. Sal sal ipi. Sal ipi Mehmet.
Murat. Bence
Sal ipi, sal sal. Biraz daha sal, uçsun.
Böyle çek.
Uçsun biraz daha salsanız ipi düşecek yoksa. Hümeyra gördün mü? Çok güzel Hümeyra, çok güzel. Çok güzel uçurtman.
Gel babacığım yanıma gel, yanıma gel.
Aferin.
Oradan değil, oradan değil, ağaçtan değil, ağaçtan değil. Ağaca takılırsın babacığım, buradan gel. Gel yanıma, gel. Gel yanıma. Gel gel gel. Koş koş koş.
Koş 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 koş. Aferin, kızımın uçurtması çok güzel uçuyor.
Versin babaya, ver babaya. Oradan tutarsın.
Sal biraz ipini de uçsun biraz daha.
Ya ben daha iyi uçuruyorum.
Dur, takılacak yoksa ağaca, çık oradan. Yavaş yavaş yavaş. Geç geç geç, ağaçlardan kurtar.
Evet. <laughs> Uçuruyorlar. Evet, bayağı uçurttular hatta, güzel. Şu örümcek adamla biraz pek bize hitap etmiyor ama abinin elinde de o vardı. 200'e mi aldın? Güzel fiyat olarak da.
Bırakma bırakma, ipini bırakma.
<laughs> Çok güzel uçurdun anneciğim. Rengarenk kuyruğu da varmış uçurtmanın.
Evet babacığım, öyle çekmen lazım arada.
Arada evet, öyle arkaya doğru ipini çekmen lazım. Saat şu an 5:45. Gün batımı artık batmak üzere. Hümeyra epeyce yoruldu. Parkta falan da oynadı. Bir iki kere yürüdü bizimle bayağı. Namazlarımızı kıldık. Bir şeyler yedik. Şimdi Hümeyra'yı uyutacağız inşallah. O uyurken Mehmet de maç izleyecek. Galatasaray maçı varmış. Hiç kaçırmaz. Galatasaray maçını izleyecek. Termosumuzda çayımız vardı. Biz de masa sandalyelerimizi çıkartacağız. Termosumuzdaki çayı eriteceğiz inşallah. Hümeyra da biraz uyuyup dinlenmiş olsun. Daha sonra tekrar görüşmek üzere. Hümeyra'yı şurada bebek arabasına koyduk. Uyusun diye, çok yoruldu.
Burada da AVM var bir tane bak gülüm. Gözükmüyor ama.
Gördüm. Ne? Ne AVM'si?
Bilmiyorum. Tek bildiğim çok büyük bir yer.
Evet, bayağı büyük bir yer. Aşırı yorulduk. Yani yürü yürü belki %20'lik bir kısmını gezdik biz.
Tabii canım.
Evet, hava çok güzel. Çayımızı içiyoruz. Saat şu an 6:30.
6:30.
Evet, 6:30. Hava karardı iyice. Biz çay içmeye devam ediyoruz. Hümeyra da uyumadı. Scooter binmek istedi. Artık akşam erken uyur. Buralarda yavaş yavaş boşalmaya başladı.
Bizim için çok güzel geçti.
Evet, iyi ki de buraya gelmişiz. Bugün aslında daha farklı bir planımız vardı.
Evet, planımız Eminönü'ye gidip balık ekmek yap.
Balık ekmek yemekti.
Son anda, evet, son anda Mehmet hani gitsek mi acaba dedi.
Ama nasip.
Ben de merak ediyorum. Evet olabilir dedim. İyi ki de gelmişiz gerçekten.
Güzel geçti.
Eminönü'nden daha çok eğlendiğim söylenebilir.
Yo, ben de beğendim.
Güzeldi alan.
Son olarak dipnot, kameramız hala tamirde. O yüzden telefonla çekim yapmaya devam ediyoruz.
Evet.
Hani videolar biraz kalitesiz olursa affınıza sığınırız.
Evet.
Videoyu beğenip abone olursanız seviniriz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Görüşmek üzere.